Kayınvalidenizin ya da kayınpederinizin yaptığı bir davranışı anneniz babanız yapıyor olsa yine aynı şekilde rahatsız olur musunuz? Ya da eşinizin kardeşleriyle kurduğu ilişki biçimi, aralarındaki diyalog, kendi kardeşlerinizle olan ilişkinizde aynı şekilde olsa yine sizi rahatsız eder mi? Anormal gelir mi? Örneğin görümceniz yaptığında sınırsızlık gibi gelen bir davranış, kendi kız kardeşiniz yaptığında da aynı şekilde sınırsızlık olarak zihninizde makes bulur mu? Eğer bu sorulara cevabınız evetse, yani kendi ailenizde yapsa, eşinizin ailesi de yapsa bu davranışları hoş karşılamıyorsanız tamam, o zaman burada sınır çizmeniz gerekir ve hakkınızı korumanız gerekir. Fakat eğer cevabınız hayırsa, yani kendi aileniz yaptığında rahatsız olmuyorsunuz da eşinizin ailesi yaptığında sadece rahatsız oluyorsanız, o zaman sizin eşinizin ailesine dair algı sisteminizde ya da duygu dünyanızda bir bozukluk var demektir. Buraya bir bakmak gerek.